Ben dur. Hanya'yı Konya'yı gösteririm ona ben.
Ne var Bayram ağa?
Bana bak Mehmet, seninle kulakları değişeceğiz. Ne demeye oğlumun sözlüsünün yanında ileri geri konuşuyorsun ha, niye?
Öyle ya, önce adam ol da borcunu öde.
Ne kadar borcum var?
Tam yüz bin lira borcun var.
Al.
Ah,
Üstü kalsın, faize sayarsın.
Nereden buldun bu altını Mehmet?
Seni ilgilendirmez. La bir daha sözlüme yanaşayım deme, kırarım ayaklarını ha. Ağırlığınca altın ödedim başlık parası.
Ağırlığınca da altın ha?
Ne sandın? Bugünden tezi yok, düğün hazırlıklarına girişeceğiz. Üçlü düğün olacak.
Duydun mu lan? Bir daha hanım kızıma yaklaşayım deme. Mehmet Bey, bir şeye ihtiyacın olursa hemen emrindeyim. <laughs> Bizi unutma. <laughs>
Sağ ol Bayram ağa.
Buldular defineyi. O kızı artık vermezler sana oğlum, kes ümidini.
Ben Güllü isterim.
Gülünden, dikeninden başlatma lan, yürü!
O define olmasaydı Güllü şimdi benim olacaktı.
Şimdi de altınlar bizim olacak oğlum, yavaş yavaş!
Buna bilek derler, bilek.
Bir çay yap! Tamam abi, geliyor. Of be, of be! İçim yanıyor, içim içim yanıyor be!
Hayrola ya, hadi gel. Bakıyorum yine efkarlısın.
Ah, ah!
Ne oldu?
Ne babandan zılgıt mı yedin ha?
Ah, keşke öyle olsa be!
Ya?
Bastığımız yerde ot bitmiyor.
Vay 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 vay.
Elin oğlu iki tane kazma vuruyor, altın buluyor be, altın ya!
Ne?
Altın buluyor!
Ne diyorsun sen, altın mı?
Altın mı?
Altın mı? Altın mı?
Altın.
Bana bak! Nereden bulmuş, doğru mu söylüyorsun?
Kim bulacak o yeni gelen iki Hanzo?
Hangi Hanzolar ya?
Mehmet'le Hasan.
Ne? Mehmet Hasan mı? Sen nereden biliyorsun ha?
Nereden biliyorsun? Nereden bileceğim? Ha? Sabah sabah borcunu babama altınla ödedi. Üstü
Ha.
Bana bir şeyler oldu.
de kalsın dedi.
Vay be! Anam ben bayılıyorum ah!
Güllü'ye de ağırlığınca altın vermiş başlık parası diye. Ne oluyor be?
Hey, biri bayıldı baksana.
Kim bayıldı?
Yüküymüş. Sabaha kadar taşımışlar da bitirememişler.
Yapma ya, sahi mi söylüyorsun? Vay anasını. Ha bir dakika, tut şu çayı sen. <laughs> Buyurun efendim, buyurun, hoş geldiniz. Aman efendim, kimleri görüyorum. <laughs> Buyursunlar efendim. Emirleriniz? Şöyle buyurun efendim, dükkanımız emrinizde. Buyurun.
Sizden bir şeyler almak istiyorduk da.
Nasıl emredersiniz efendim, dükkan sizin, buyurun seçin beğenin. Sizin emriniz efendim.
E, beğenirsek hesapları nasıl öderiz?
Aman efendim, hesapları nasıl öderiz dedi, ne demek? Bir hesap açarız, ödersiniz sonra. Buyurun beğenin. Seçin efendim, dükkan sizin. Şöyle buyurun gezin, seçin beğenin efendim.
Hepsi son model. Buyurun bakın. Beğendiğinizi alın. Daha sonra ödersiniz.
Bakın şöyle harika bir malım var. Beğeneceğinizi ümit ederim. Çok kıymetli bir şeydir.
Abi şunu dartsana, şey etsene.
Derhal hemen tartalım. Evet.
Onun kilosu kaç kuruş?
Rica ederim. O kilo önemli değil, gramla.
Biz damatlık elbise istiyoruz.
Evet, e, gömlekleri ipekten.
Emredersiniz efendim, bakınız gömlekler burada.
He, Bu da güzel.
Buyurun.
Bu nasıl?
Seçin beğenin.
Evet.
Buyurun, bu mu? Hay hay tabii.
Bana bak.
Bak nasıl bu gömlekler?
Buyurun efendim.
Şunu indirir misin?
Tabii efendim, hay hay. İndireyim efendim. Reyonumuz size hizmete amade.
Anam ne güzel
Buyurun. Çıkarayım efendim. Tabii efendim.
Ay bana şunu çıkarsana ne olur.
Tabii efendim. Efendim. Tabii efendim.